Benim adım Ece. O gün İstanbul Atatürk Havalimanı'na inerken kalbim göğsümde deli gibi atıyordu. on sekiz yıldır beklediğim an buydu, eve dönüş. Ama pistte inen uçağın kapısı açıldığında beklediğim kalabalık ailem yerine boş bir koridor ve yabancı yüzler vardı. En kötüsü, annemin sözü, geliyoruz. Kızım. Ama gelmediler. Hiç gelmediler. O an bir bıçak gibi saplandı içime, yaşamım boyunca yalanlar üzerine kuruluymuş. Uçak kalktığında her şey mükemmeldi. Yurt dışında, Londra'da geçen çocukluğumun sonuna gelmiştim. Babamın diplomatlık görevi yüzünden doğduğum günden beri oradaydım. Annemle babam her yaz tatilinde bir gün döneceğiz. Ecem, derlerdi. Ama o yaz her şey değişti. Babamın ani ölümü bir trafik kazası. Dediler, bizi eve çağırdı. Artık T H N H K'dayız, dedi annem telefonda. Sesi titreyerek. Havaalanında karşılayacağız seni. Heyecanla paketlemiştim valizimi, Türk kahvesi fincanları. Çocukluğumdan kalan eski fotoğraflar. Ve bir umut. Ama indiğimde telefonum sessizdi. Mesaj yok. Arama yok. Kalabalığın arasında aradım onları, annemin sarı saçları. Babamın hayır. Babam ölmüştü, hayaletimsi silüeti. Yoktu. Panikle taksiye bindim. Boğaz Köprüsü'nün üzerinden geçerken gözyaşlarım camı ıslattı. Neden gelmemişlerdi? Trafik mi? Unutmuşlar mı? Yoksa daha kötüsü. Eve vardığımızda kapıyı çaldım. Sessizlik. Anahtarımla açtım, annem vermişti yedek ve içeriye adım attım. Salon karanlıktı. Perdeler çekili. Anne! Baba, diye seslendim. Ama babamın yokluğunu unuttum bir an.
Işığı yaktım. Ve dona kaldım. Masanın üstünde bir mektup, Ece. Gitmen gerek. Burası senin yerin değil. Özür dileriz. Annemin el yazısı. Kalbim durdu. Bu bir şaka mıydı? Koşarak odalarına gittim. Boştu. Dolaplar boş. Yataklar düzgün. Sanki hiç yaşamamışlar gibi. Telefonuma sarıldım. Annemi aradım. Çaldı. Çaldı. Anne. Neredesiniz? Ne oluyor? Sonunda açıldı. Ama sesi boğuktu. Ece. Dinle. Dönme. Tehlikeli. Ve kapattı. Tehlikeli? Ne tehlikesi? Kafam karışmıştı. Sokaklara vurdum kendimi. Beyoğlu'nun kalabalığına karıştım. Ama yalnızdım. Tamamen yalnız. O gece, bir kafede otururken, yanımda bir adam belirdi. Uzun boylu, koyu sakallı, gözleri zeytin gibi derin. Ece Arslan mısın, dedi Türkçesi aksanlı. Evet, dedim tedirgin. Ben Kerem. Babanın arkadaşı. Babamın arkadaşı. Babamın dostları diplomatlardı. Londra sosyetesinden. Bu adam ise eski bir asker gibi duruyordu, kot pantolon, deri ceket, bileğinde dövmeler. Gel. Konuşalım, dedi ve beni bir meyhaneye götürdü. Rakı kadehleri önümüze kondu, ilk kez içiyordum. Boğazıma yapışan o keskin tatla birlikte gerçeklik de yapıştı. Kerem anlattı. Babamın ölümü kaza değildi. Bir suikasttı. T H N H K'da. Derin devletin karanlık koridorlarında babam bir sır taşıyordu, annemin gerçek kimliği. Annem. Ben doğmadan önce bir casusmuş. Yunanistan'dan kaçmış. Babamla evlenmiş. Ama geçmiş peşini bırakmamış. Ailen seni korumak için gitti, dedi Kerem.
Ama seni terk ettiler mi sanıyorsun? Hayır. Seni bana emanet ettiler. Bana mı? Bu yabancıya? Gözyaşlarım rakıya karıştı. Neden, diye sordum. Çünkü sen onların kanını taşıyorsun. Ve düşmanlar peşinde. O gece uyumadım. Kerem'in dairesinde kaldım Beşiktaş'ta. Boğaz manzaralı bir yer. Ama mobilyalar eski. Duvarlar soluk. Sabah olduğunda her şey değişmişti. Artık Ece değildim, bir hedeftim. Kerem. Eski bir polis. Babamın ortağıymış. Eğitim alman gerek, dedi. Ve başladı, silah tutuşu. Kaçış taktikleri. Yalan söyleme sanatı. İstanbul'un arka sokaklarında koşturduk, Galata'dan Taksim'e. Sultanahmet'in gölgelerinden Kadıköy'ün kalabalığına. Ama içimde bir fırtına kopuyordu. Annem neden terk etmişti? Babamın ölümüyle ilgili ne saklıyordu? İlk çatışma bir hafta sonra geldi. Sokakta yürürken bir motosikletli yaklaştı. Kerem beni itti. Kurşun camı deldi. Kaç, diye bağırdı. Koştuk. Kalp atışlarımız yankılanıyordu İstiklal Caddesi'nde. Saklandık bir pasajda. Nefes nefese. Kimdi onlar, dedim titreyerek. Yunan tarafı. Annenin eski düşmanları. Annemin düşmanları mı? O kadın. Çocukluğumda bana masal anlatan. Kek yapan annemi. O gece Kerem'e açıldım. Neden ben? Neden beni seçtiler? Gözleri yumuşadı. Çünkü sen özelsin. Ece. Babanın kanı. Annenin ateşi sende. Ama Kerem de karmaşıktı. Bazen nazik. Bazen sert. Gece yarısı sohbetlerinde kendi yaralarını döktü, karısını kaybetmiş. Bir operasyon sırasında. Aşk en büyük zayıflık, dedi. Ama gözlerinde başka bir şey vardı beni korurken. Bana bakarken.
Yasak bir çekim. T H N H K'nın sıcak havasında. O duygular da kaynıyordu. Bir akşam. Rakı masasında elimi tuttu. Seni korumak için buradayım, dedi. Ama dokunuşu korumanın ötesindeydi. Bung T derinleşti. Annemden bir mesaj geldi, Kerem'e güvenme. O da yalancı. Ne? Kerem mi yalancı? Kafam karıştı. Onu sorguladım. Annem ne demek istiyor, diye haykırdım. Yüzü soldu. Bilmiyor olmalı. Ama biliyordu. Kerem. Babamın ortağı değil. Rakibiymiş. Babamın suikastını o organize etmemiş miydi? Hayır, dedi. Ama şüphe tohumları ekilmişti. Gece gündüz tartıştık, bana mı aşık oldun? Yoksa intikam mı alıyorsun, diye sordum. İkisi de, diye itiraf etti sonunda. Baban beni mahvetti. Ama seni gördüğümde değişti her şey. Kaotro. Boğaz'da bir teknede patladı. Annemle babamın hayır. Babam ölmüştü, gizli toplantı noktasında. Kerem beni oraya götürdü. Gerçeği öğreneceksin. Tekne sallandıkça fırtına gibiydik. Annem oradaydı. Yaşlanmış. Gözleri keder dolu. Ecem, diye sarıldı. Ama Kerem silahını çekti. Oğlum nerede, diye sordu anneme. Oğlum? Annemin bir oğlu mu vardı? Şok oldum. Senin üvey kardeşin, dedi annem gözyaşlarıyla. Baban öldükten sonra onu korumak için kaçtık. Kerem babana ihanet etti. Suikastı o planladı. Kaos patladı. Kurşunlar yağdı. Tekne sarsıldı. Kerem'i vurdum, evet. Ben. O narin kız elindeki tabancayla. Kan kokusu tuzlu suyla karıştı. Annemi kurtardım. Ama Kerem yaralı yatıyordu güvertede. Neden, diye sordum son kez.
Seni sevdim, dedi fısıltıyla. Ve babanı yok ettim. Çünkü o da beni sevmişti. Ne? Babam ve Kerem. Bir aşk mı? Yasak. Derin. T N H K'nın gölgelerinde gizli bir ilişki. Annem başını salladı. Evet. Babanın sırrı buydu. Seni terk ettik. Çünkü düşmanlar peşindeydi, o sırrın meyvesi olarak. O gece. Her şey çöktü. Kerem'i hastaneye bıraktık. Ama o kaçtı. Annemle ben. Yeni bir hayata başladık, küçük bir kasabada. Karadeniz kıyısında. Ama yaralar derin. Ailem, gerçek ailem parçalanmıştı. Babamın ölümü. Annemin casusluğu. Kerem'in ihaneti ve aşkı. Hepsi bende iz bıraktı. Artık yalnız değilim. Ama kimseye tam güvenmiyorum. O havaalanında beklerken öğrendim, yanında olan. Kan bağı değil. Seçimdir. Ve benim seçimim. Hayatta kalmak. İntikam mı? Belki bir gün.